Yeah. Tell me where the cash at. I've been on the fast track. Shorty want my heart, but I can.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Hakan? Bugün nereye girdik? Bu yeni bir mağaraya girdik bak arkadaşlar, harita bulduk ama ve lakin a pusula mal önündeymiş pusula.
Kadir gel gel. <laughs> Gel. Hani?
<laughs> Burada burada. Burada adamın önünde.
Hani lan?
Anlamadım ki Hakan ya.
Bak hareket, herhalde de hareket ettikçe çiziyor. Ha. Gel bu aşağı bir bakalım hele bir, ne var buralarda.
Bak burada bir tane ne yazmış? Good Prince. Tamam siktir et.
Kadir sağ alt mı sol üstte mi gidelim? Bence gel bir sol üstte bakalım önce.
Sol üstte gidelim. Bak burada zaten iki tane yol var.
Ha burada burada herhalde fener var daha gel. Yok lan fotoğraf varmış bir tane. Ona da bakamıyor. Bu oyunu kim yaptıysa amına koyayım bakılmayan fotoğraf yap. Bu oyunda.
Aa burada inecek bir yer daha var.
Ya senin inecek yerine sokayım. Ben adamla savaşıyorum. Yarrağım inecek yere gidiyor.
<laughs> Gel gel, öldü Hakan, öldü. Bir tane canı kalmış. Aa, Hakan buradan atlarsak mal. Mal bak buradan çıkabiliyorsun. Eşek. Gel. Aa gel burada ip buldum hele şuradan bir çıkam hele ne varmış.
Dur hızar çekeyim. Bekle. Tamam kesin burada güzel bir şey var hadi.
Ana ben burayı hatırladım. Dün dün sen burada ölmüştün, ben buraya saklanmıştım Hakan mal. Tamam. Öldü. Bana vurmuyor.
Lan bunun çağaları geldi ha. Nerede onlar?
Hı. Bir etini alayım bunu. Sen bir sus Hakan.
Bu boss'u kestik de boşuna mı kestik?
Niye?
Ben o aradan geri çıkan mı? Gelen mi oraya?
Gel buraya hele gel.
Hani hiçbir şey yok. Ya burada bir yerde fener buluyorduk. O fener nerede? Ha buldum lan, gel fener burada hadi.
Aa plastik fener. Dur yakayım hemen. Hele şükür ya. Aa fişek. Oğlum önümüzü görmeye başladık la Hakan.
Gel aşağı inelim gel. Gel aşağı inelim gel.
Bunun şeyi bitiyor mu peki?
Neyi? Pili, pili var. Bavullardan pil buluruz, bir şey olmaz.
Vallahi.
Hmm.
İlaç. Atlasam mı?
Yo lan uzun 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 atlama öyle.
Neyse fener bulmamız güzel. Önümüzü görmeye başladık.
Ama bu ikincisi kısa, istiyorsan atla.
Vallahi. Ağzına sıçam.
<laughs>
Ama ölmedim. Ölmedim oğlum, ölmedim. Ya hain.
Ölürsün sen.
Gel hadi gidelim, şu tarafa gideceğiz.
Gel burada bir şeyler buldum Hakan. Sen neredesin? Ne tarafa gideceğiz?
Arkandayım. Buradan atla, buradan devam edeceğiz.
Vallahi. <laughs> Geldim geldim. Oo, dalgıç şeyi de feneri de varmış.
Gel şu, şu
Oo. Kaya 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 kaya. Hakan bu ne?
üzerine taş koyacağım, taş. Taş koyacağım onun üzerine.
Ne? Bunun üstüne.
Hı.
Ana. Arkadaşlar what the fuck man? Lamba.
Amına koyduğum yerlilere ev yapmayı bilmiyor. Otomatik kapı yapmış.
Ya hiç sorma ya.
Buradan derin bir yere giden bir su var. Dalalım mı oraya da?
Hakan tüpün var diye her yere dalmak zorunda değilsin.
Sonra dalalım. Ben bilmiyorum. Daldım o dedim ya, derin bir yere daldım. Daldım gidiyorum hala.
Buraya mı daldın? Allah'ım sana şükür.
Gel ateşi harladım gel.
Ölüyordum.
Gel ateşi harlamışım gel.
Allah'ım ölüyordum.
Dur dalgıç tüpünü üzerinde çıkartayım da çocuk gördüm gördüm.
Neyse yine mi dalıyoruz? Nereye doğru gideceğiz? Dalak da.
Hiçbir fikrim yok. Gel. Gel gel. Habire dalıyor amına koyayım. Ne oldu?
Bu nasıl yeryüzü?
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ah. Ah. İp var.
Kuzen benim ışıkla gel, ev yakın ya, evimize gidelim. Ondan sonra da katanın yerini sen biliyorsun. Ben bilmiyorum. Katanın Kata'ya gidelim. İnşallah eve, eve sağ salim gideriz hele, ben onu düşünüyorum.
Kuzenim geçici ev yapaydın hemen uyuyaydık geri zekalı bir işe yara kaçacağına. Sen ne mal adamsın ya.
Lan o sarı evimiz nerede? Burada bir yerde sarı bir evimiz vardı bizim amına koyayım. <laughs>
Vallahi ben kaçtım kuzenim.
Ha sarı eve gel, sarı eve gel.
Sarı eve mi? Adam arkamda ya. Oğlum adamların boss'una gelmişiz geri zekalı Hakan.
Boss'u derken
Öldüm geri zekalı. Çabuk help. Allah'ını seven yardım et. Hakan çabuk.
Allah aşkına öldün müsün?
Vallahi ölüyorum Hakan.
Kuzen kaç kaç. Çok kalabalık. Yemin ederim çok kalabalık.
Hakan kaçamıyorum işte. Sorun o. Geçici ev yapak dedim sana. Mal herif ya.
Şu ateşi yakayım donarım öyle.
La uykuya bas. Aptal beyinsiz. Beni kurtar buradan diyeyim sana. Bas uykuya bas. Çabuk. <laughs> Çabuk.
Bekle ama.
Tamam.
Teşekkür ederim kuzenim. Beni kurtarıya. Balta almışız. Balta hasarı bizim silahtan daha az anasını satayım. Bu balta için gittik nelere katlandık ya. Yemin ederim. Hangi eve geleceğim Hakan?
Ben sana dedim mi balta bul? Ben ana evdeyim. Yeşil ev ana evde.
Tamam. Bizim sarı evin de dibindeymişim ben. Yeşil yeşil
Döndürür kalbimi şöyle. İyi.
Evet, videoyu burada durduruyoruz. Durduruyor muyuz?
Dur dur biraz upgrade yapalım, silahlarımızı genişletelim. Güzel kardeşim.
Dur bari yanına gelem öyle durdur.
Video harici.
Aptal herif. Dünkü videoyu da zaten editlememişim Hakan bu arada. Solumda koşan bir yerli, sağımda boz. Amına koyayım. Hakan.
İki yüz tane tüyüm oldu.
Tabi ben yokum, tüyleri çal.
İki tane de tavşan öldürdüm. Lan tuzağa mı takılmamışlar?
Bunu koyduğumu ben sizi.
Solumda elinde kafasının üstünde kafatası olan bir tane adam. İki tane adam. Siz adam mısınız? Üç tane oldular. Gittikçe kalabalıklaşıyorlar.
Şey ne lan bu?
Ve ben suya yaklaştım nedense. Kaçtım bu sefer.
Baksana işe. Evet, evimi gördüm ve evimin önünde bir tane daha hayvan. Evde çalışalım. Ay, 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 ay. Oğlum bizim buraya beş mi gelmiş Hakan? Ana bir şey buldum. Kertenkele. Evet, evet, kertenkeleleri avlayarak gelmiştim. Tabii şu tüpleri çıkartmazlar şimdi. Tamam, tamam, görmemişim küp olmuş.
Benim kalkanı yerinde duruyor.
Şu dolapları doldur Hakan. Neyse işte.
Ver oğlum işler lazım. Bütün sodaları gelirken içmişim. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünkü videoda yaptığımız şeyler zaten gördüğünüz dalış tipleri falan filan derken bir sonraki videoda Katarina'nın yerine gideceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın.